İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Şu anda Balıkesir Ticaret Odası'ndayız. Ticaret Odası Genel Sekreteri Erdoğan Dur'la birlikteyiz. Sevgili seyirciler, 2-3 konu var, onları konuşacağız. Önce Güney Kore gezisi var. SEKA ile ilgili bir gelişme var. Ve bir de işte bugün yapılan yine Ticaret Odası tarafından bir basın açıklaması var. Onları konuşacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, Güney Kore'den de hoş geldiniz diyelim. Şimdi Güney Kore gezisini siz bir basın açıklaması da yaptınız o konuda. Çok önem verdiniz, verdiğinizde ifade ettiniz zaten. Neden önemliydi ve oradan bize aktarmak istedikleriniz neler?
Güney Kore'yi önemsiyoruz. Çünkü Güney Kore 1 trilyon dolar dış ticaret hacmine sahip. Dünyanın 10. büyük ekonomisi. Bunun yanında 10. büyük ekonomisi olmasıyla birlikte aynı zamanda özellikle son 40 yıl içerisinde, son 50 yıl içerisinde belki de dünya üzerinde ekonomik olarak, ticaret olarak, sanayi olarak, teknoloji olarak gelişme sağlamış, çok hızlı gelişme sağlamış ve model ülke olabilecek çok önemli bir ülke pozisyonunda. Bu bakımdan ticari ilişkiler açısından olsun, teknolojinin transferi, sanayi transferi, sanayi bilgisi transferi, know-how transferi açısından olsun bizim için, Türkiye için çok önemli bir ülkeydi. Biz de Türkiye'nin bildiğiniz gibi Güney Kore'yle olan dış ticareti çok düşük miktarlarda. Bir Güney Kore'yi tanımak ve Güney Kore'deki gelişmeleri, potansiyeli yakından izlemeyi düşündük ve bununla ilgili olarak da 4-6 Haziran tarihleri arasında Güney Kore'de düzenli olarak düzenlenen İthal Ürünleri Fuarı diye bir fuarımız var. Bu fuarda Balıkesir Ticaret Odası olarak yerimizi aldık. Bu fuarda bir stand açtık ve böylece bu fuarda iştirak ettik. Standımızda da 12 tane firmamız, Balıkesirli firmamızın ürünleri ve tanıtım materyalleri yer aldı.
Hangi ürünler diye sorsam?
Çeşitli yelpazede bunlar akü, zincir, alüminyum profil, patlayıcı fişek maddeleri, un, yağ, çay, bitkisel çaylar. Bunun gibi maddelerden, bunun gibi malzemelerden oluşuyordu. Aynı zamanda tabii bütün bu fuarlarda bizim temel hedefimiz Balıkesir adının dünyanın çeşitli yerlerine götürülmesi, taşınması ve buralarda tanıtılmasıydı. Ve ben buradan programınız aracılığıyla Balıkesir'deki iş dünyasında şunu ifade etmek istiyorum. Eğer mümkünse programları ve zamanları el veriyorsa mutlaka Güney Kore'ye gitsinler, görsünler ve tanısınlar. Güney Kore öncelikle bir turistik ülke değil. Yani turizm açısından görülecek herhangi bir şey yok. Ama ticaret açısından, sanayi açısından, teknoloji açısından gerçekten görülmesi gereken çok önemli bir ülke. Japonya biliyorsunuz çok uzun yıllar, 50 yıla yakın Güney Kore'yi işgal etti. İkinci Dünya Savaşı ile birlikte Japonya çekildikten sonra Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında ikiye bölündü ülke. Kuzey Kore ve Güney Kore olmak üzere. 1950 yılında da Kuzey Kore, Güney Kore Sovyetler liderliğinde saldırınca 3 yıllık bir savaş süreci Türkiye'nin de dahil olduğu ve pek çok Türk şehidinin de bulunduğu biliyorsunuz bir savaş süreci yaşandı. Ve 1955'lerden sonra ülkede, Güney Kore'de Doğal herhangi bir kaynak söz konusu değil. Tarım, yani yetiştirilecek herhangi bir arazi, bitki arazi örtüsü söz konusu değil. Bu sebepten oturmuşlar, bir karar vermişler biz neye yatırım yapalım diye. Ve insana yatırım yapmaya karar vermişler. Şu anda ülke coğrafi büyüklük olarak Türkiye'nin 7'de 1'i büyüklüğünde bir ülke. 49 milyon civarında insan yaşıyor. Fakat Türkiye'nin dış ticaret hacminin veya Türkiye ihracatının 3 büyüklüğünde, 4 büyüklüğünde bir ihracat söz konusu. Kia gibi, Hyundai gibi, Samsung gibi, LG gibi, Sanyo gibi dünya markalarını çıkarmış, yaratmış. Nükleer teknoloji dahil pek çok sanayi ve teknolojiyi yakalayabilmiş bir ülke konumunda Güney Kore. Tabi burada bir başka şey ön plana çıkıyor. O da Güney Koreli insanı ve iş adamı. Gerçekten çok saygılı insanlar bir kere. Öncelikle onu ifade edebilirim ve ticaretlerinde çok kuralcılar. Ürününün, hizmetinin sonuna kadar arkasında duruyor. Ve bu arkasında durmakla birlikte kendini bu konuyla ilgili geliştirmiş ve dünya üzerinde de belli bir noktaya gelmişler. Yani Güney Koreli ile iş yaptığımız zaman insanlar diyor ki bizim işimiz yarım kalmaz veya işimiz arkana bakmadan yolunuza devam edebilirsiniz.
Arkana bakma yani.
Bu çok önemli bir husus, ticaret yarattıkları bu husus. Bu ülkede aynı zamanda 410 tane üniversite mevcut. Bu da insana yapılan yatırımın ne kadar büyük oranda olduğunun göstergesi. Güney Kore'nin insana yapmış olduğu bu yatırımlar sayesinde ülke pek çok teknoloji, pek çok sanayi ürününün gelişimiyle ilgili süreci kendi ülkesine getirme şansına sahip olmuşlar. Zaten söylediğimiz gibi, ifade ettiğimiz gibi ülkedeki 410 tane üniversite sayesinde de bugün pek çok Güney Kore'nin üniversite mezunu olması ve bir şekilde eğitimin tamamlaması söz konusu. Tabii burada şunu da belirtmek lazım. Eğitim gerçek anlamıyla gerçekten güzel bir eğitim. Gözlerimizde de şahit olduğumuz şekliyle Güney Kore'de, Seul'de ana sınıfındaki çocukların dışarıda çeşitli mekanlarda eğitime tabi tutulması, 8. sınıftaki, 7. sınıftaki pek çok öğrencinin fuar süresince fuara getirilerek ticaretin nasıl yapıldığının gösterilmesi, bu yerindeki eğitimle de çocukların gerçekten ileriye dönük, geleceğe dönük yetiştirilmeleri konusunda çok iyi adımlarla ilerlediğinin çok net bir göstergesi. Yine şunu da tekrar ifade etmek istiyorum. Vakti olan mutlaka iş adamları için söylüyorum, Güney Kore'ye gitsinler. Ticaretin şekliyle ilgili, sanayinin şekliyle ilgili, kurallarıyla ilgili çok örnek alınacak husus var. Dolayısıyla bütün bu çerçeveden baktığınız zaman aynı zamanda da şu anda Türkiye ile Güney Kore arasında STK anlaşmaları, serbest ticaret anlaşmaları yapılma aşamasına geldi. Bunlarla ilgili görüşlerimizi biz de bildiriyoruz. Bu serbest ticaret anlaşmalarının imzalanmasıyla da birlikte ticaret hacmi daha da genişleyecektir. Çok dar bir hacmimiz var şu an Güney Kore'ye yönelik Türkiye'nin ticaret hacmi. Bu arada şunu da gördük. Balıkesir'le ilgili de pek çok ürünün Güney Kore'ye ihraç şansı var.
Bunlarla ilgili de bir potansiyel oluştu. Bunlarla ilgili firmalarımızla da ilgili görüşmelerimiz olacak. Dolayısıyla Güney Kore büyük bir pazar, önemli bir pazar. Dünyanın çok önemli bir ekonomik ülkesi. Burada bulunmayı çok arzu ettik ve 4-6 Haziran tarihleri arasındaki fuarımızda da standımızı açarak gerekli çalışmalarımızı gerçekleştirdik.
Tabii Türklere de biraz daha sıcak bakıyorlar. Eskiden o tarihten gelen, o Kore Harbi'nden gelen durumdan dolayı.
Kiminle konuşsak Güney Kore'de brother country, yani kardeş ülke kelimesini, ifadesini kullanıyor. Çok sıcak baktıkları açık, biz de buna şahit olduk. Aynı zamanda orada da hem Büyükelçimizle, Sayın Büyükelçimizle çeşitli temaslarımız oldu. Aynı zamanda bazı üniversite temsilcileri, profesörlerimiz, Güney Koreli profesörler, bununla birlikte Güney Koreli bazı kurum ve kuruluşlarla da temaslarımız oldu. Çok sıcak karşılanıyor. Ben daha önce de ifade etmiştim. Biz Türk bayrağı rozetini dünyanın her tarafına götürüyoruz, fuarlara dağıtıyoruz. Binlerce rozet dağıttık bugüne kadar. Güney Kore'de bu 2 saat içerisinde tükendi ve alan herkes rica ediyor arkadaşımızdan, lütfen yakama asar mısın diye. Yani bu çok açık. Türkiye'nin diyorduk işte Pakistan kardeş ülkesi, işte Güney Kore kardeş ülkesi. Daha pek çok yerde Türkiye'nin bayrağına karşı çok büyük bir ilgi olduğunu dışarıdan çok net bir şekilde
Onun için Güney Kore ile çok rahat bir ticari ilişki içerisine girebilir buradaki Balıkesir'deki iş adamları dediniz. Bunu takip etsinler. Peki şimdi Güney Kore'den sonra bir de dün işte evvelsi gün yaptığınız bir açıklamayla gazetelere yansıyan bir durum var. SEKA'nın Albayraklar Kağıt Fabrikası'nı tekrar işte SEKA Kağıt Fabrikası'nın tekrar üretime geçer hale gelmesiyle ilgili gelişmeler var. Nedir bu? Nasıl oldu? Şimdi kulaktan kulağa da tabii ki yayılıyor. Biraz sizden bu konuda detaylı bir bilgi alalım.
memnuniyetle takip ediyor bütün Balıkesir zaten konuyla ilgili pek çok insanın da bilgisi var. Bilindiği üzere 2003 yılında bir özelleştirme sürecine girdi Balıkesir SEKA Kağıt Fabrikası.
Evet.
Ve özelleştirme sürecine mütakip Albayraklar firması tarafından özelleştirme ihalesi alındı. Ondan sonra da bilindiği üzere bir mahkeme süreci uzun yıllardan beri devam etmektedir. Tabii biz Balıkesir Ticaret Odası olarak konunun bu yönüyle ilgilenmiyoruz. Bizi ilgilendiren yönü bu değil. Bizi ilgilendiren yön şudur: Balıkesir'deki bir ticari hayat, hareket, ekonomik hareket, sanayi hareketi Balıkesir Ticaret Odası'nı çok yakından ilgilendiriyor. İstihdama yönelik hareketler, yatırıma yönelik hareketler çok yakından ilgilendiriyor. Ve SEKA bulunduğu arazisiyle, daha önceki istihdamıyla, Balıkesir ekonomisine katkılarıyla çok önemli bir tesisti. Tabii ki böyle bir tesisin yeniden hayata geçirilecek olması, yeni teknolojiyle hayata geçirilecek olması ve belli bazı ekonomik koşulları içeriyor olması bizler için çok önemli.
Ve bizim açımızdan desteklenmesi gereken bir husus veya bir konu durumuna geliyor. Burada bizi ilgilendiren hususlar nelerdir? Şöyle ifade edeyim. Şu anda biliyorsunuz Türkiye'nin önemli konularından bir tanesi cari açık. Çok ciddi miktarda cari açığı var. Kağıt ithalatına 3.7 milyar dolar para ödemişiz 2011 yılı içerisinde. Yani demek ki cari açığımızın çok önemli alanlarından bir tanesinde kağıt konusu oluşturmaktadır. Peki bu yani üretilmeyecek bir şey mi? Hayır, üretilmeyecek bir husus da değil. Nitekim Albayraktar firmasının Balıkesir'deki SEKA tesisleri için yeniden hizmete açılması yönünden İsveçli bir firmayla anlaşması söz konusu ve burada gelip yatırımını yapacak, makinelerini kuracak ve 2013 yılı içerisinde tesisin açılması planlanıyor ve ifade edildiği şekilde 260 milyon dolarlık bir üretim veya satış söz konusu olacak yıllık. Dolayısıyla 250 milyon dolar civarında da bir cari açığın kapatılması konusunda bir durum söz konusu olacak. Böyle bir cari açığın bu kadar miktarda Balıkesir'de üretim yapan bir firma tarafından kapatılıyor olması bizim için önemli. Önemli noktalardan bir tanesi bu.
Önemli, evet. Balıkesir için önemli.
Çok önemli. Üretimi az olan bir konuyla ilgili bir tesisin, Türkiye için önemli bir tesisin Balıkesir'de açılıyor olması, evet, bu da bizim için çok önemli. Devam ediyorum. İstihdam önemli sorunlarımızdan bir tanesi. Türkiye ekonomisine, Türkiye'ye her yıl 700-800 bin civarında gencimiz istihdam için kapılarını açılan Türkiye'ye giriyor. Yani ülkemizde Türkiye'nin ordusu kadar, askeriyesi kadar, silahlı kuvvetleri kadar gencimiz de yeniden istihdama girmek üzere her yıl ortaya çıkıyor.
Bekliyor. Arkadan geliyor daha doğrusu.
Evet, geliyor, düzenli olarak geliyor.
Evet.
Böyle bir istihdamla ilgili sorun önümüzde dururken bu kadar büyük istihdam sağlayacak bir tesisin yine Balıkesir ili sınırları içerisinde açılıyor olması tabii ki heyecan verici bir husus. Her şeyden öncesi süreç şöyle oldu, böyle oldu. O bizim konumuz değil. Fakat 2003 yılından beri SEKA fabrikası atıl vaziyette
Maalesef, evet.
Balıkesir sınırları içerisinde yerini alıyor. Ya böyle bir tesisin, atıl vaziyette bekleyen bir tesisin, büyük bir alanın ekonomiye kazandırılacak olması, bununla ilgili yatırım yapılıyor olması, kazandırılacak tesisin Türkiye ekonomisine büyük katkısının olması, cari açığa büyük katkısının olması ve Balıkesir'deki istihdamı yönelik çok ciddi bir yatırım olması bizim açımızdan çok önemli ve bu konuyu da, bu gelişmeyi de Balıkesir için olumlu bir gelişme olarak görüyoruz.
Evet, şimdi hükümet tarafından böyle mahkeme sürecinde olan özelleştirmelerle ilgili, yerlerle ilgili geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapılmıştı. Zannediyoruz bu açıklama minvalinde yapılacak bir çalışma bu. Bir ikincisi bu konuyla ilgili sizin birkaç aydan beri bilginiz, daha doğrusu birkaç aydan beri bununla ilgili çalışmalar var. Artık netleştiği için açıkladınız anladığım kadarıyla.
Yani
Yoksa hemen bu böyle bir söylenti üzerine yaptığınız bir açıklama değil bu. Evet.
yok tabii belli hazırlıkları var. Firmanın da Balıkesir'deki bu tesisin Çalıştırılmasına ve yeniden üretilmesine yönelik. Dolayısıyla da öyle gözüküyor ki artık daha net bir şekilde ifade edilebilecek durumlara geldi. İnşallah Albayraktar firması da kısa zamanda bu anlaşmalarını gerçekleştirir ve makinelerini kurarak Balıkesir'deki üretimine başlar. Biz de ancak böyle bir değerin, ekonomik değerin ekonomiye kazandırılması aşamasında yatırım kararı veren insanları kutluyoruz.
Herhangi bir öngörü var mı? Mesela açıldığında işte şu kadar kişi çalışabilir, istihdama Balıkesir'deki işsizliğe şu kadar katkısı olur, şu sayıda diye var mı öyle bir şey?
Net sayı söyleyemesek bile şunu söyleyebilirim. Balıkesir'in istihdam yoğunluğu açısından 2-3 büyük firmasından bir tanesi olabilir. Yani çok ciddi bir istihdam sağlayacaktır.
Sağlayacaktır. Evet.
Evet.
Çünkü o iş kolu biraz emeğe dayalı bir iş kolu olduğu için daha çok bu yönde mesela bir 1000 rakamı atabilir, 1000 kişi çalışabilir diyebilir miyiz?
Emeğe dayalı. İnsan emeğe dayalı. Evet. Çok rakam söylemeyelim isterseniz. Çünkü o dolayısıyla firmanın bir konusu. Yani direkt olarak bizi ilgilendiren bir konu değil ama bizim tahminimiz oldukça yüksek rakamların olacağı yönünde.
Evet. Evet. Şimdi geçtiğimiz günlerde Sayın Valimizle de bir program yapmıştık. Bu konuda SEKA ile ilgili o da işte onun için üst düzeyde gayret sarf ediyoruz demişti. Böylesi bir gelişme hemen Balıkesir'de işte o iş koluna kendini biraz daha yakın bulanlar için bir umut kaynağı hemen birden oluşmuş olabilir. Oluştu da diyebiliriz daha doğrusu.
Yani şu anda iş arayan insanlar için düşündüğünüz zaman yani bir şey ışıktır. Yani her türlü yatırım, her türlü yeni yatırım iş arayan insanı heyecanlandırır.
Evet. Heyecan bastı diyorsunuz yani.
Yani ben olsam heyecanlanırım en azından böyle bir iş arıyorsam ve böyle bir tesisin açılma ihtimali varsa kendim için, çocuğum için böyle bir arama pozisyonundaysam ha demek ki ciddi bir istihdam kapısı açıldı.
Evet. Evet.
Balıkesir için bir şanstır diye düşünürüm.
Evet, tabii SEKA açıldığında ben teknik lise mezunuyum. O benim dönemimde mezun olanlar, benden önce mezun olanlar, benden birkaç sene mezun olanlar hep çalıştılar. Çoğu şimdi emekli de oldu. Güzel de bir iş kapısı açılmıştı. Yine öyle olabilir. Peki şimdi bir konumuz daha var Erdoğan Bey. Onu da bugün yine bir basın açıklaması yaptınız. İşte Bandırma'nın il olması için bir imza kampanyası gibi bir şeyin olduğunu ifade ediyorsunuz orada. Nedir bu sizi basın açıklaması yapmaya iten çalışma nedir?
Öncelikle şunu ifade edeyim. Balıkesir Ticaret Odası Balıkesir'in büyümesinden, Balıkesir'in gelişmesinden her zaman için mutluluk duyar, gurur duyar ve bu konuda da çalışmalarını <clears throat> Balıkesir'in büyümesi, Balıkesir ekonomisinin büyümesi üzerine oluşturmuştur. Artık Dünya ekonomisi de veya dünyada yaşanan hareketler de, ülkemizde yaşanan hareketler de belli bazı konular üzerinde yoğunlaşıyor. Bunların başında da bölgeselleşme ve birlikte hareket etme gücü veyahut da düşüncesi geliyor. Neden kaynaklanıyor bu düşünce? Artık çünkü küçük olan herhangi bir şeyin güç olabilme, büyüme şansı yok. Büyümek istiyorsanız, güç olmak istiyorsanız mutlaka birleşmek zorundasınız. Mutlaka bölgesel bir güç olmak zorundasınız. Mutlaka ortak hareket etmek zorundasınız. Şirketlerde bile pek çok şirket bakıyorsunuz dünya devi. Ama kendi başına yapamayacağı hareketler için, girişimler için ne yapıyor? Bir ortaklık oluşturuyor ve bir şekilde ortak şekilde hareket etme ihtiyacını gidermiş oluyor. Baktığınız zaman bu kalkınma ajansları ile ilgili süreç Türkiye'ye geldiğinde bunun da ana düşünce kaynağı şuydu. Ekonomik bölgeler oluşturmak, bu ekonomik bu bölgeleri yerelde destekleyerek, yerel destekleme kararı alarak Türkiye'nin daha çok gelişmesini, büyümesini sağlamak. Bunlar da belli bir entegrasyona gidiyor. İller bir araya geliyor artık. Yani dolayısıyla bazı insanlar veya işte pek çok insan veya değişik kesimler farklı düşünebilir ama bizim Balıkesir Ticaret Odası olarak düşüncemiz Balıkesir'in mutlaka bir bütün olarak kalması. İşte Çanakkale'yle giderek entegrasyonumuz artıyor. Bölgesel güç olarak, bölgesel olarak hareket etmemiz yönündedir. Yoksa Bandırma'nın veya bir başka ilçemizin doğaldır, insanlar isteyebilir, istiyordur da yıllardır, Bandırma'da yıllardır bunu söylüyor, ilçesinin il olarak görülmesi yönündeki taleplerini de ifade ediyorlar. Bunlara diyebilecek herhangi bir şey yok. Bu taleptir. Herkes bunu isteyebilir. Bir farklı uygulamaları söz konusu olabiliyor. Sayın milletvekillerimiz dönem dönem çalışmalar yapıyor. Mecliste yapıyorlar, diğer kesimlerde yapıyorlar. Bazen ifade ediliyor. <clears throat> Balıkesir milletvekili diye geçiyor milletvekillerimizin hepsi. İşte Körfez'dir, Bandırma'dır, başka bir ilçedir. Oranın milletvekili gibi zikredildiği anlar da oldu. Bunu televizyon programlarında da gördük. Farklı mecralarda da görme imkanına sahip olduk. Burada biz rahatsızlık duyuyoruz Balıkesir Ticaret Odası olarak. Çünkü sonuç itibariyle milletvekillerimiz Balıkesir milletvekili. Ve böyle bir ortamda tam da Balıkesir'in Büyükşehir Belediyesi olma konumunda ki bu bizi son derece mutlu ve memnun ediyor. Biz de Balıkesirli olarak Balıkesir'in büyükşehir olmasını son derece destekliyoruz, önemsiyoruz. Çok büyük bir gelişme olarak bakıyoruz. Bu gelişmeler yaşanırken Balıkesir milletvekillerimizin farklı uygulamaları olabiliyor. İşte imza kampanyası toplayıp bir ilçemizin il yapımına yönelik çalışma yapması Balıkesir Ticaret Odası olarak Balıkesir'in bütünlüğünü düşünen bir olarak bizi rahatsız ediyor. Böyle bir şeyin olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Yani tabii sonuç itibariyle yapılan çalışmalar, uygulamalar milletvekillerimizin uygulamasıdır. Bunlar işte şöyle olacak, böyle olacak diyebilme gibi tasarruf gücüne sahip değiliz tabii ki. Ama sadece kendi görüşümüz Balıkesir'in bir bütün olarak kalması, özellikle şu aşamada bir bütün olarak kalması yönündedir. Büyükşehir'in harekete geçmesi, yönündedir. Ve tüm kesimlerin artık birlikteliğin, bir olmanın, güç olmanın farkına vararak Balıkesir'in bütünlüğü yönünde hareket etmesi gerektiği şeklindedir.
Evet. Bu açıdan böyle bir açıklama yapma ihtiyacı duyduk diyorsunuz.
Evet, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız da bunu ifade etti. Yönetim Kurulu Başkanımızın kaleme aldığı şekliyle ve Yönetim Kurulu Başkanımızın ifade ettiği şekliyle de Balıkesir'de Büyükşehir Belediyesi olmasını yönündeki düşüncemizi, duygumuzu, isteğimizi dile getirdik. Bazı insanlar farklı bir uygulama olsun istiyor. İşte farklı yerlerde büyükşehir olarak uygulansın istiyor. Bazı insanımız, bazı ilçelerimiz il olmak istiyor. Böyle bir arzu ve düşünceleri var. Biz de Balıkesir Ticaret Odası olarak, Balıkesir ekonomisini düşünen bir kurum olarak birlikte olunca ekonominin gücün daha farklı olduğunun bilincinde olduğumuzda bir bütün olarak kalınması ve bölgesel güç olmaya devam edilmesi, daha da geliştirilmesi yönündeki duygu ve düşüncelerimizi dile getiriyoruz.
Bütünlük bozulmasın diyorsunuz. Peki Erdoğan Bey, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle işte Güney Kore ile ilgili izlenimlerinizi, sonra SEKA'daki gelişmeleri ve son olarak da Balıkesir'in bir bütün halinde başka ilçelerin il olma çabası şu aşamada pek doğru bir davranış olarak bulmadığınızı ifade ediyorsunuz.
Doğru demeyelim, onların istekleri o yöndedir. Ona saygı duyuyoruz sonuna kadar. O yönde bir sıkıntımız yok.
O ayrı ama bugünlerde olmasa.
Ama bizim isteğimiz Balıkesir Ticaret Odası olarak Balıkesir'in bir güç olarak, bir bütün olarak Büyükşehir Belediye sınırları içerisine girmesi ve bir bütün olarak faaliyetini, hayatını devam ettirmesi yönündedir.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bugün Balıkesir Ticaret Odası Genel Sekreteri Erdoğan Dur'la birlikte olduk. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşçakalın.